Burası Şirince Küçük Çiftlik Bungalov Evleri. Biz köyün 500 metre dışında mezarlık yolunda bir işletmeyiz. Ne yazık ki bu yol kapatma sıkıntısıyla ne hafta sonları ne de özel günlerde biz gerektiği gibi işimizi yapamıyoruz. Burası 19 senedir mevcut, vergi veren bir işletme. Bu yol Şirince'den gelip Selahattin Köyü'ne giden, oradan ortaklara bağlanan ve hatta Belevi'ne bağlanan bir ana yol. Burası Manastır yolu. Bu köyün içinden geçen yol kapatılınca ki ana yol oluyor, haksız ve hukuksuz bir şekilde kapatılmış durumdadır. Biz işimizi yapamıyoruz, köyden çıkamıyoruz, köye dostlarımız gelemiyor. Yani bunun bir çözümü nasıl olacak bilemiyoruz. Yetkililer umursamaz davranıyorlar. Köyün içinde bütün kaldırımlar, yollar işgal edilmiş, tezgahlar, satıcılar her şeyle dolu. Yani Şirince gibi bir yerde böyle bir kepazelik yaşanmamalı. Türkiye'nin değil dünyanın bildiği bir yer artık Şirince. Herkes buraya gelmeye çalışıyor ama sanki gelmeyin dercesine hiçbir şey yapılmıyor. Sevgi ve saygılarımla.